Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. SHIB sahibi sayısı bir gecede yükselirken, Shiba Inu yakma oranı %706 arttı. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. SHIB ordusu, her zaman katılan yeni kullanıcılarla meme paralarını dolaşımdan kaldırmaya devam ediyor. Popüler bir yanık izleme hizmetini temsil eden Shibburn Twitter hesabı tarafından paylaşıldığı üzere, son 24 saat içinde SHIB'in yakma oranı %700'den fazla artarak önemli bir artış gördü. Bu arada, önde gelen meme coin SHIB, Ethereum zincirindeki en büyük cüzdanların ilk 10 listesinden bir kez daha düştü. SHIB ordusu bir gecede yanma oranını artırdı. Shibburn web sitesine göre, son 24 saat içinde Shiba Inu'nun yanma oranı %706 arttı. Bu, 16.037.016 SHIB'nin cehennem cüzdanlarına gönderilmesinden sonra oldu. Buradaki en büyük yakma işlemi, FDA ile biten bir adres tarafından yapılan 8.495.098 Shiba Inu içeriyordu. Genel olarak, yukarıda belirtilen izleyici tarafından paylaşılan veri başına bu hafta yakılan toplam miktar 100 milyon meme parasını zorlukla aşacak. SHIB ilk 10 varlık listesinden çıkıyor, son 24 saat içinde Ethereum, BSC ve diğerleri de dahil olmak üzere birçok önde gelen blok zincirindeki cüzdanlarla ilgili verileri toplayan MaleStats izleyicisi Shiba Inu köpek kriptosu, Ethereum'daki en büyük 100 balina tarafından tutulan ilk 10 varlık listesinden kayboldu. Bu ay ikinci kez oluyor ve şimdi balinalar en büyük varlıkları olarak Mana, Stet ve Ant'ı eklediler. Oluşturdukları portföy şu anda Mana'nın %35, 59'unu, Stet'den %34, 21'ini, her ikisi de fiyat eşdeğeri olarak 1 milyon Amerika Birleşik Devletleri dolarının üzerinde değerde ve %12,45 Anti, Amerika Birleşik Devletleri doları cinsinden 370 bin Amerika Birleşik Devletleri doları içeriyor. Yine de SHIB, binlerce kullanıcı eklemeye devam ediyor. Son 24 saat içinde toplam SHIB sahibi sayısı kabaca 1000 artarak şu anda 1, 265, 003'ten 1, 266, 039'a yükseldi. Bu haftanın başlarında, SHIB sahibi sayısı da U.Today tarafından kapsanan bir gün içinde büyük artışlar gösterdi. SHIB fiyatı ise bu yazının yazıldığı sırada CoinMarketCap tarafından sağlanan verilere göre son 24 saatte %3,37 kayıpla 0,000008616 dolara düştü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.